Şimdi başlayacağız. Şimdi bak. Bu on üç, on üçüncü sezon.
on birden başlıyor.
Bu on birinci sezon. Altınları da mı almadın Mustafa? Şunları alır insan ya. Ben ellemeyeyim insan istersen altınları.
Al onları al.
Bence elle Murat abi iyice iki saate uzatacağım.
Onları da alman lazım. Murat abi ya.
Hepsini alacağız. on tane de
Zaten
Oldu
ekstra kutumuz var ha. Ekstra bitmesin diye Mustafa sabaha kadar kutu açalım diye.
<laughs>
Eline sağlık. üç sezon altı ay. üç sezon ve altı ay uğraşmış. Böyle sabırlı peygamber sabrı var arkadaşlar. Millet sezonu değil, bir sezonu değil otuza kadar otuza kadar bekleyemiyor.
yıldır kutu açmıyorum.
Ya ben de dahil ama Mustafa tebrik ediyorum. üç sezon üç yüz kutu. Başlayacağız şimdi. Mustafa gitmedin değil mi?
Ses yok vallahi herhalde. Ben duyamıyorum ya.
Bir dakika.
Sana ses geliyor mu Mustafa?
Buradayım buradayım.
Tamam.
Tamam.
Bir kayda bakayım. İnşallah donmamış. Ha, tamam güzel.
Geliyor geliyor.
Devam devam. Şimdi başlıyoruz. Şimdi alacağım alacağım yok değil mi? Bak hani şunu al önce al, bu çıkmadı bu çıkmadı. Hani bizim şanssızlık olduydu ya bir kere. Hangisindeydi bilmiyorum o da.
Yok yok Murat abi o o Lu'da oldu.
<laughs> Loot oldu.
O Lu'da oldu, bir daha da olmaz.
Kutudan çıktıydı bize. Mega şey var. Brawl Pass'imiz vardı ama bize kutudan çıktıydı.
Ben seni bekletmedim, aldım Murat abi.
İyi yapmışsın, onu iyi yapmışsın, ben unutabilirim. Şimdi başlıyoruz. on birinci sezon. on birinci sezon yaklaşık altı ay önce miydi? beş ay önce miydi?
altı ay altı ay.
Altı herhalde.
Ya her sezon iki ay falan sürüyor ya.
Ha, bir dakika. Ha, bu bunu vermiş bak tabi o zaman vermiş. Adam yani sabır. Helal olsun.
Murat abi biz kışın seninle bir kutu açılımı yapmıştık ya.
Evet. Hangisi?
Ha, ben o zaman demiştim üç sezon birden biriktireceğim, üçünü vereceğim diye, o zamandan beri.
Evet evet hatırladım. Tamam. Ya aslında şimdi iki tane karakterimiz eksik olmasa daha heyecanlı olacağım ama hemen baştan çıkıyormuş. Tak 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 çıkıyormuş. Ah.
Değil mi? Böyle on yirmi tane karakter istiyoruz.
<laughs> Yıldız gücüyle başladı.
O zaman var ya harbi diyorum çok efsane şey olurdu kutu açılımı. Bir yirmi tane karakter. Yalnız bu yıldız güçlerini kime vereceğiz Mustafa?
on tane de çok önemli.
Murat abi yıldızların hepsini kime ver biliyor musun?
Evet.
Mortis, Mortis, Mortis.
Ee, hayır Mortis değil.
Ya.
Stu'ya ver. on, on bir yapayım onu.
Bir dakika. Bir dakika. Stu'yu bulmam lazım önce ben.
Su üstte. Heh.
Üste mi?
Ortada Murat abi çok gittin.
Ha şu.
Heh, burada.
Hepsini ona veriyoruz. Tamam. Uzun bir kutu açılımı olacak.
Heh.
Orada sabırla çay çayınızı kahvenizi alın bekleyin.
Hepsini ona ver.
Çok uzun.
Böyle çok sık.
üç yüz tane kutu.
Baba üç tane Baba üç tane zıpladın
otuz üç tane mega kutu.
Artık altı yazdığında da bir şey çıkmıyor ki, bu ne ya?
kesin.
Her sezon on bir miydi?
Ben bilmiyorum. Sen biliyorsun. Bu işin uzmanı sensin. Büyük kutu başla. Abi her sezon bir tane verse, bir tane adam çıkarsa son sezonda artık keyfi çıkarırız.
Yeter.
Aha yıldız gücü. Daryl yıldız gücü.
Yıldız gücü.
Ayı dört çıkar mı?
Daryl severik.
Falan eskidi be. Oynayan yoktur çok be. İhtiyarladı gari o adam.
Belli olmaz.
Aynen, seveni başka. Şimdi var ya, bu bana işkence ha. Steve bul. Paraları niye almadın sen?
Değil mi? Eskiden artık e, wild bilmem ne zımbırtısı var işte.
Çıkıyor mu? Mega kutu.
Ya Murat abi dedim onları bile birik.
yedi. Çıkar mı yedi?
Ee, çıkmaz. Ha, çıkıyor.
Çıkıyor mu bir şey?
Evet çıkıyor çıkıyor.
Geliyor oğlum, geliyor. Karakterin geliyor. Al hayırlı olsun. Mac geldi.
Karakter değil.
Mac.
Yıldız gücü. Yıldız gücü.
Mac geldi Mac. Allah belanı versin.
Yıldız gücü. Aksesuar geç.
<laughs> Aksesuar çıktı. O bile çıkmadı. Karaktersiz. Hmm, dört ve kırk üç. Eskiden otuz dokuz altı bir şeyler çıkıyordu. Heyecanlı oluyordu. Şimdi değişik değişik şeyler çıkardılar. Ondan da koptuk.
Ee, Murat abi.
Abim. Aha.
Mustafa çıktı, haberin olsun. Geri geldi, tamam.
Uuu, bir dakika. Mustafa çıkıp girdiyse bir kayda bir bakalım. Mustafa sağlam mı? Geliyor. Mustafa geliyor. Tamam. Mustafa geliyorsa sıkıntı yok.
Tamam geldi.
Geldim geldim. Böyle İnternet benim böyle bir
Mustafa deli gibi şey yanıp sönüyor ama hiç karakter daha çıkmadı. Emzin çıktı, yıldız gücü.
hepsi yıldız gücü, hepsi var ya.
Çıkmayacak zaten.
Vay, yıldız.
Eksik yıldız güçlerini sayayım dedim, o bile düştü. Sayamıyorum ya.
Bak bak bak, yine yanacak mı bilmem. altı ay. Vay Mustafa.
Bir sonraki altı ayda gibi böyle biriktireyim mi?
Ali Rıza sen, Ali Rıza sen sen başlarda biriktiriyordun da sonra sabredebiliyor musun? Ben dahil sabredemiyorum. Yemin bak şöyle şu yeni karakter gelecek diye az kutu biriktiren ulan. Aa geldi. Vallahi geldi. Helal olsun.
Aa, lan küçük.
Mac geldi. <laughs> Açtık.
Aa, lan en küçük kutudan. Savaş kutusundan.
Vallahi bak geldi. Hiç beklemiyordum.
Ücretsiz kutudan geldi.
Konuşuyorduk.
Hem de Bonnie'den.
<laughs>
Savaş kutusundan ne alaka?
Savaş kutusundan Mac geldi bak. Daha yaklaşık iki yüz yetmiş tane kutumuz var ve bir tane bir tane karakterimiz var.
Patla.
yüzde yüz çıkacak. Bu çıkmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Mac de çıktı.
Murat abi yani Bonnie destansı bir de yani bir
Hadi.
Yalnız Murat abi.
zahmet ya.
Heh. Bu savaş kutusundan çıktı değil mi?
E ya savaş kutusundan çıktı ya.
Oh yuh ya. Mega kutu açmayalım.
Evet, savaş kutusundan çıktı.
Bence o şey, o öteki hangisi eksikti?
Bonnie Bonnie.
Bonnie kaldı geriye. O da şey, hemen şimdi
Bonnie'yi de ver abicim.
Bu da destansı zaten çıkar herhalde.
çıkıyormuş falan. Murat abi ben su demiştim ya.
Yani çıkıyor. Heh. Tamam. Hepsini mi?
Meg çıktı, Meg'e ver artık o zaman.
Her şey mega. altı.
Artık eskisi gibi değil, scrap veriyor ya.
Bu Bonnie, Bonnie, Bonnie'yi de çıkaralım. Bundan sonrasını açmayalım. Aha. Yıldız gücü.
Aman aç ve fark etmez, bilmiyorum ya da sen bilirsin.
Veya veya ne yapalım biliyor musun?
Sonraki
Mustafa Sem'e
Bu, bu, bu
karakterleri
saklıyor Mustafa.
sezonda bittiyse bu sezonun sonunda bırakalım. Öteki sezonlara bırakalım. üç yüz kutumuz hep dursun. Oha sekiz çıktı Mustafa.
A sekiz.
Yuh anasını satayım ya. Yuh.
bir ara sen bana on, on, on mu çıkarmıştın, on iki mi çıkarmıştın ya?
Mustafa sen çok var ya ilahlı, sen, sen gerçek kutsal bir adamsın.
Mustafa ne yap?
Sen de bütün, sen bereketli adamsın. Sen de güzel şeyler çıkıyor ama istediğin şey çıkmıyor. Ama bu sefer çıktı. Spike. Yok.
Ah be.
Olsun, çıkar bu sefer.
Kere de ben tıklayabilirim.
Kapıyı kapat. Tamam.
Ya sen sanki bir ara bana on çıkarmıştın böyle iki aksesuar, iki yıldız gücü bir.
Ne? Abim vallahi hiç hatırlamıyorum ki. O kadar çok yani ben yaklaşık üç senedir tanıyoruz. üç sene, üç sene oldu mu? iki sene oldu değil mi? iki senedir sür Ha,
İki buçuk.
Bir buçuk.
sürekli kutularını açıyorum. Aç bakalım Sıraç açacak.
Bir, bir dakika bir.
Hadi aç oğlum. Daha oğlum çok kutu var, aç.
Ha.
Hızlı aç.
İlk efsanevi sıra çıkardı bu sefer bence çıkar.
Ben üçüncü sezon dahil üçüncü sezondan beri bütün sezonları sana açtım.
Olmadı ya. Üç kere zıpladığında karakter.
Üçüncü sezon, on üçüncü sezon, on sezon olmuş. Yani.
Üç kere zıpladığında karakter çıkıyordu da çıkmadı.
Oğlum öyle. Al yıldız gücü.
Lan.
mister P'nin yıldız gücü. Bonnie çıkar mı? Hadi sonuna kadar. Daha yirmi yediye gelmedik.
Anneme Bonnie çıkmıyor.
Çok iyi ya. Ay, yıldız gücü de vermiyor. Şey.
Ba baba ikimiz tıklayalım.
Hadi babam aç. Hızlı aç ama.
İkimiz tıklayalım.
Tamam.
İkimiz tıklayacağız.
Dur babacığım tamam dur.
O mega kutu.
Yıldız gü- <laughs> Aha oğlum savaş kutusuna bak.
Okey.
Sürekli bir şey çıkarıyor. Vallahi savaş kutusuna bak. Hiç ötekinleri açmayalım bence.
E benim hesabım maxlayacağız herhalde. Vallahi ya. Bütün yıldız güçleri, aksesuarlar
Aa bir daha çıktı.
Aa.
tamamlanıyor.
Al al Bonnie de çıktı.
Aha.
E bitirelim videoyu. Bence bitirelim. otuz olmadan ikisi de otuz olmadan çıktı
Yok Murat abi. Murat abi, Murat abi.
İkimiz tıklayalım.
hepsi.
İkimiz tıklayalım hadi.
Heh.
Yalnız böyle bir sıkıntı var.
İkimiz.
Bugün açmazsan yarın otomatik açılacak.
Bir dakika.
Bu sezonu
Zıplayacağım.
Ha.
bitmiş olmaz.
Tamam bu sezonu
İki.
Sezonu bitirmen lazım Murat abi, evet.
bitirelim o zaman. Bu sezonu.
Ya.
Çünkü üç sezondan fazla bitiremiyor.
He tamam. O zaman bu sezonu bitirelim.
Mustafa. Sen sen bence otuzuncu kademeye git.
Efendim Ali. Ali ne ördün lan? Ali sana girsin bu.
Bu yine ver. Bu yine.
<laughs> Hayır bunu gö boyun değil hayır.
Bu yine ver.
Maggie arıyorum. Maggie gördün mü?
Üste daha üstte.
Ortada, ortada, yukarıda.
Hayır sen
Geçti.
çok gittin çok Murat abi.
Geçti.
Kromatiklerle destansların arasında.
Lan
Hayır ben gö.
Ortaya bak, ortaya bak.
Aşağıda kaldı.
efsanevilerde
Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Sarılar.
sarılarda.
Oğlum bak hepiniz
Lan ver
Aşağı in Murat abi.
konuşuyorsunuz ben karıştım ha.
ver ver ver.
<laughs> Aşağı in aşağı.
Heh, tamam. otuz bir.
Mustafa sen bence seme biriktir kutuları.
Şunu kapat.
Ya Sam zaten süper ender olacak. O her türlü çıkar ya.
Daha var ya, elinde büyük bir koz var.
Hem mi Süper Ender? Oğlum gaz Süper Ender olacak. Sendromu çek.
Ha, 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 gaz, gaz, gaz. Doğru. Ya işte
Elinde büyük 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 bir koz var ya. İstediğin zaman yani karakteri çıkar. Elinde bir yaklaşık bir sezon kutusu var ya.
öyle ya.
Artık bir şey çıkmayacağı için hiç önemli değil. Taramalı tüfek gibi basabiliriz. Yani be, be,
Hesabı maxlamak istiyorum.
beklemiyorduk biz bu kadar çabuk çıkacağını. Bize sonlarda üçüncü sezonun sonuna, yani şimdiki sezonun sonuna doğru vermesi lazımdı. otuz olmadan ikisini de verdi.
Vay.
Vay be, şu an bütün karakterlerim olmuş olacak.
Al işte. Lan otuz var mıymış abimde?
Aynen.
E sen diğer Profesör alacaktın değil mi Mustafa?
Aa, var. Onun şu.
Kaç tane karakter var?
Şu an bütün karakterleri var. Sadece yeni gelecek olan eksik.
Alacağız mı?
Ha.
Hepsi var.
Bütün hepsi.
Allah! Bunu yanlış bastım. Bro gidiyordu şey.
Em, aha vermişim ben.
Ya yanlış bassaysın, baş, ba- ol- olsaydı da canın sağ olsun, ne olacak?
Ay
Yani onu da geliştireceksin eninde sonunda da. Yine de şey, şimdi yeni çıkan karakter varken bir daha geliyor bir şey.
Görevlere bakalım. on üç saat yirmi.
Jin'in
Ya karakter şey karakter olunca da hiç heyecanlı olmuyor ya.
Baba on üç saat yirmi sekiz.
aynen yani çık çıkacak bir şey yok.
İnanılmaz ya. Ardı ardına veriyor, ardı ardına.
Çıkacak bir şey yok. Aha. Benim şarjım bitti. Eyvah. Bir dakika.
Kamera mı gitti?
Kulaklığın şarjı bitti. Bir dakika. Duymuyorum sizi.
Evet abi ne haber?
Kuş sen de bak, kutu çıkıyor.
Sevinmiş mi?
Heh. Kim?
Bilmiyorum ki.
Kim sevinmiş?
Hoş.
Kuş.
Bütün karakterlerim var. Mustafa. Ah, yıldız gibi.
Kuş daha çok lan bırak beni, bana ne senin karakterinden der gibi bakıyor.
Umrunda değildir tabii.
Bana yem ver diye bak dur.
İşte.
O kafada daha çok.
Bari şeyleri alaydım be. Elmasları. İnsafsız.
Elmasları da biriktirdim bu arada, biliyor musun?
Aa.
İlk, bir son
Baba yememiş içmemiş mi o?
Aynen. Yememiş, içmemiş bütün karakterleri.
<laughs> Haklı vardı süreç.
Bir sürü karakter şey biriktirmiş. Daha on birinci sezondayız. on iki
ben sonraki sezonu da biriktireceğim.
Aynen.
Ya şöyle oyuna ne yapsalar, bir efsanevi falan ekleseler ya.
E. Ay var ya, şu an senin için efsanevi verse mükemmel ha. Bunlardan çıkarırız ha.
Çıkarırız ya.
Hem de geldiği gibi hemen ilk
Bir de efsanevi oranım da bayağı yüksek benim yani.
geldiği gibi açarız var ya, efsane yani şey çıkarız işte, yeni çıkan efsanevi çıkarıyoruz.
Ha aynen aynen, öyle video olur sana.
A seksen dört ve H H.
Şey ya,
Evet.
sağlığı düşürüyordu, öfke veriyordu onu.
Max.
Kazanıyoruz.
Ya Murat abi zaten biz şöyle iki sezon, üç sezon üst üste efsanevi çıkaramadık ya bir, bir ara.
Aynen ya. Tabii.
O ara bayağı benim oranım yükseldi, o yüzden takır takır çıkar artık yani ne gelse.
Tabii. Aslında var ya hani sen istediğin ne vardı? Neyi istiyordun sen? Kendiliğinden çıktı ya.
Leon istiyor.
İkisi ardı ardına çıktı diyor ya.
Leon kendi kendine
Ha, o kadar uğraştık çıkmadı.
Ya o, biz o kadar uğraştık bak ve ben biriktirdim videoda. Bedava kutulardan çıktı ya, bedava yani hani dedim ki <laughs> ya Leon'la Amber ardı ardına.
Ha. Gün, gün, günlük verilen kutulardan mı çıktı? Şans işte.
Yok Murat abi bak sen sez-, sen açtın. Ben sonra o gün birkaç görev daha yaptım hani büyük kutu olsun diye.
Heh.
Sonraki sezonu biriktiriyordum. Hani iki tane kutu açayım dedim.
Evet.
Son büyük kutulardan ardı ardına ikisinden çıktı ya.
Şans işte ya. O biz o yani yetmiş tane kademeye baktık, bekledik, bekledik, karakter de çıkmadı işte. Dan, oğlum şimdi nasıl baksana savaş kutusundan Meg çıktı ya. Yine savaş kutusundan Bonnie çıktı değil mi? O da savaş kutusundan çıktı değil mi? Yoksa yanlış mı hatırlıyorum?
Yok hatırlamıyorum onu, dikkat etmedim ona.
Ben neyse ben de dikkat. Videoya bakarız.
Ama o da herhalde öyle çıktı ya.
E, çıktı mı çıktı.
Çıktı mı? Çıktı. Ali Rıza başta diyordu.
E, kayıttayız zaten.
Çık, çıkmayacak diyordu. Ama çıktı.
<laughs> Ya ama ilk başta çıktı ya abi be.
İşte ya otuz olmadan otuz bir demedi bak.
Ali ne diyor? Hala sezon kutu var Ali.
Şimdi bu, bu sezon gidiyor değil mi şimdi? Bu sezon gidiyor.
Bizim Sprout da gitmiş ismini değiştirmiş. Diyor ki bana Brawl alamayacağım.
İsim değiştirmek için mi?
dokuz mu?
Bu sezon gidiyor.
Hiç bakmadım.
dokuz yazdı.
Sonraki sezonu açmana gerek yok.
Hiç bakmadım. dokuz mu yazıyordu?
Vallahi dokuz yazdı.
Yok canım.
Yemin ederim dokuz yazdı.
Ha, hani dokuz mu yazıyordu?
Ha, dokuz yazmış. Biz basıyoruz, seriyi aldık.
Yaptı
Ben tıklayacağım.
Ha, bitti abi. Ne çıkacak? Karakter yok ki zaten, bitti. Hepsini çıkardık şunu. Aa, dur.
Baya baya herhalde çıktığımızda böyle yirmi beş falan kırmızı olacak.
üç. Aa!
Ha.
Al. Bir şey gelmiyor arkadaş. Şöyle bir şey heyecan yarat. Al. Heyecan yaratsın bize.
Allah heyecan olsun ya.
Ali Rıza sende ne eksik var?
Ee, ismini unuttum ya. Neydi ya yeni gelen karakter?
Otis. Otis.
Ha, Otis. Otis he.
Ha, o da bana şansa çıktı. yedi. Mac de bayağı oldu ama ha, iyi verdik. Kaç tane oldu?
Tabii.
Ka- kaç seviye oluyor? dört yüz elli üç. altı yüz falan oluyor böyle. Aynen. Aa, on birinci on birinci sezonu bitiriyoruz.
Ben, ya on tane daha büyük kutu var ya.
on birinci sezonu bitiriyoruz daha. Yaklaşık öteki sezonlara ha, daha on tane de burada varmış ya. Nereye bitiriyoruz ya? Ee, Raf'ın şey geldi.
Bundan da bir şey çıkıyor.
Yıldız gücü.
Onları da.
Ben gördüm.
Vallahi bilmiyorum ki ya. Ali Rıza sen daha mı şanslısın bilmiyorum. Mustafa şanslı ama karakter çıkmıyordu ona da ya.
Ben mi?
Sana da bayağı efsanevi çıkmadı. Bekledim.
Ya ben hoşum, ben böyle iyi işte, ne güzel hesabım maxlandı artık.
Ama bunlar on bir seviye nasıl olacak bilmiyorum. Bayağı oynamak çok.
Ya çok, evet çok oynamak lazım. Çok para yatırmak lazım.
Ya aslında şey kla- klan, bu klan savaşları var ya,
Hatta otuz elmasa, bütün elmasa
Evet.
onu düzenli kassak as- kasılsa o düzenli oynandığında çıkıyor.
zam geliyormuş.
Her türlü halloluyor.
otuz taş kırk dört lira oluyor.
Yani. Ya onunla daha doğrusu hesabı çok rahat kasabiliyorsun. Ya mesela biz elmas üç yüz ya da hani gizemli birdik.
Hı hı.
yedi yüz kadar falan klan parası veriyor sana. Onunla rahatça yani max'taya bir, bir karakteri on, onuncu seviye yapabiliyorsun neredeyse. Yani altmışa yüz,
Murat abi on bir bitmedi galiba.
Bitti.
altmış klan parasına yüz tane
Ha.
Şimdi bitti.
güç puanı alabiliyorsun sonuçta.
Ha, o da onu da yapabilir.
Onunla da istesen her hafta bir karakteri on yapabiliyorsun yani.
İşte ona da biraz aktif. Bakalım. O artık bir şu yazdan geçelim de daha çok oynarız. O zaman gelir millet. Aa hani on ikiye geçmiyor. on ikiye niye geçmiyor? on üç.
on iki önceki sezon da şimdi geçti.
Ha şimdi geçti. Bunu ellemiyorum. Bu masum masum dursun.
<laughs> Ya bu ne, bu ne ya?
Ya niye elleyeceğim ki? Şimdi hiçbir şey çıkmayacak. Öylesine boşuna şey açmaya gerek yok.
Evet.
Yeni karakter.
Murat abi şurada bir tane mega kutu açsana.
Hayır canım açmayacağım. Mega kutu hiçbir şey.
Bir tane aç, bir tane, bir tane.
Hiç iyi. Hayır hayır öyle bir şey yok.
Ya.
Öyle bir şey yok. O burada yirmi tane var. Burada psikopat kaç, kaç tane biriktirmiş bakalım.
Bir tane var.
En sonda. Mustafa gözünü seven bu şeyleri al be. Yıldız güçlü şeylerini, güç puanlarını al be. Paralarını da topla, altınlarını da topla.
Çıktı şu anda Mustafa.
Ha. Mustafa yine mi gitti?
Bir tane değiştirmiş.
Yalnız TikTok'ta da otuz bir beğenim var ha.
Geldi geri.
Niye ben böyle şanslı?
Hayda.
Niye böyle git? Şimdi bir tane kendim beğenem de otuz iki olsun.
<laughs>
Beğenemiyorum. Ha beğendim. Tamam.
Ben bakacağım otuz bir.
Geçti oğlum yavaş.
Bir şey olmaz yine de.
Mustafa gel hadi kapatacağız yeter.
Buradayım.
Heh, tamam.
Geldi geldi.
Abim istediklerini görüyorsun tak diye çıkardım. Her sezon böyleyim aslında da.
Tak bir sezon.
Her sezon böyleyim de. Biraz biraz seni
Murat abi bak, bence gaz geldiğinde de direkt çıkarana kadar kalan on ikinci sezon kutularını açalım.
iki yüz yirmi.
tamam.
Direkt onun videosunu yaparsın işte, yeni eklenen karakter gaz çıktı.
Olur. O ne zaman yarın mı geliyor?
Yarın değil, yok.
Yok o Sam, Sam yarın geliyor.
Yarın Sam geliyor. Onu e, Brawl Pass'ten çıkart alacağız zaten. Onu onun için kutuları heba gerek yok.
Ha,
Gaz geldiğinde direkt onu çıkartabileceğiz yani.
ha o tam geldiği günü akşamı söyle onu oynay şey yapalım. O kutuları açalım. Bulut demiş turnuva yapak. Abim valla
Hı hı, geldiği
daha bir on beş günü var. on beş gün sonra inşallah ayarlarız.
bitiyor yani sezonu.
Sen geldiğinde söyle.
Haftaya da bizim okullar açılıyor.
Aynen. Onu artık müsait zamanda yaparız ya. Sıkıntı değil.
Artık benim müsait zaman. Sizin tatiliniz bitti, benim tatilim başlıyor. Artık kış geliyor, benim yatışım başlıyor.
Aynen.
Ee, artık roller değişti. Mustafa çok sağ ol abim. Ee, aslında yaklaşık daha yüz yirmi burada. Bir dakika. Ha, öndekini göstermiyor mu? Gösteriyor mu? Ha, yok, gösterme.
Yok, onu göstermiyor.
Onu göstermiyor. iki yüz tane falan, iki yüz,
Orada da iki yüz vardır he.
Gösteriyordur.
iki yüz kutumuz daha bekliyor. Onu da yeni gelen Gus'la beraber açacağız. Mustafa bütün karaktere full şekilde gideceğiz inşallah. Ne yapıyorsun oğlum?
Gideceğiz.
Abim çok teşekkürler.
Bu saatten sonra karakter sıkıntı.
Ali Rıza çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Daha iki yıldır işte eğleniyoruz.
Emek işi, sabır işi var ya, may, bir psikopatlık işi. Bu kadar sabır. Yani peygamber de vardır maşallah, helal olsun. Ha. üç sezon biriktirmiş. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Bundan sonra da
Hoşçakalın. Dur.